Kırmızılım sana yandı canım, beyaz ata binerim yanına koşarım.
Evet, bir süredir karışık kaset yapmıyorduk aslında. Halbuki yeni yıla da, e, daha doğrusu eski yılı bir karışık kaset videosuyla kapattık Mustafa Sandal'la. Şimdi de aslında benzer ekolden beslenen bazı noktalarda
Araştırınca gördük ki bayağı benzer ekolden beslenmişler.
benzer ekollerden beslenen e, aslında bu Atilla Taş Kırmızılım özelinde <laughs> bir Atilla Taş panoraması sunacağımız bir program olacak gibi geliyor bana.
Aynen, yani aslında başta bir klip seçelim ona odaklanalım demiştik. Sonra baktık ki bir kere bir klibin
Dipsiz bir kuyu yani Atilla Taş içine girdikçe böyle
Hayır, klip, kliplerinin hepsi zaten böyle seni kapıp götürüyor. Bir şaşkınlığa uğratıyor. Ama tek başına konuştuğunda çok bir şey bulamıyorsun.
Hı hı.
Ama yani bir külliyat <laughs> olarak baktığında Atilla Taş'ın aslında ne kadar sinemayla böyle e, haşır neşir olduğunu.
İçlidir. Girift kişiliğini ve pek çok şeyi.
<laughs> Aynen.
Yani aslında bakınca şimdi çok burada bir parantez açmak istiyorum. Şimdi Atilla Taş pek çoğumuz tabii ki hani adı, adı zikredildiğinde böyle bir olduğumuz bir kişi, bir şahsiyet. Ama bakınca da Atilla Taş'ın bu süreç içerisinde yaşamış olduğu prosesi gösteren çok az insan var eğlence arenasında diyelim.
Ya aynen, bir de yani aslında şu an kendisi kırk dört yaşında. Biz bu videoyu <laughs> kayıt aldığımızda.
Evet. Yaşını da göstermiyor hala bu arada.
Heh. Evet ve yirmi senedir böyle en-, eğlence sektöründe bir şekilde adını duyuyoruz ve bambaşka hikayelerde.
Yani.
Yani müziğiyle duyduğumuz çok nadir oldu yani. En meşhur olaylardan biri işte zaten David Copperfield'ın e, <laughs> sihirbazlık, evet.
Milyon dolarlık sırrını açığa çıkartması. Bu da çok ilginç mesela. Hani David Copperfield'ın bir anlaşma imzalamaması ya da anlaşmanın belki de Atilla Taş'ı bağlamamasından dolayı mıdır nedir?
Things happen.
I'm very bad about it.
Yes, I said. I don't care'ımda bile değilsin. David, I don't care'ımda değilsin David.
He he said he said to hell with David.
Böyle bir sansasyonel kişiliği var. Yani David Copperfield'ın fırtınalar kopardı. doksan dokuz ya da iki bindi galiba. İşte gelip de hani kendisini ikiye böldüğü, bilmem kimi kaybettiği.
Tabii canım, yani gerçekten şey, bir büyücü geliyor diye ben çocukken gidemediğime çok üzülmüştüm ona.
Evet, ben de aynı şekilde.
Ha.
Şimdi Atilla Taş da saklı seçilmişlerden biri olarak e, David...
Bir de Atilla Taş'ın suçu yok orada. Şimdi, e, şey, televizyon programları, ben seyrettim o programı da, Atilla Taş'ın açıklamasını böyle ekranı durdura durdura bakın kız oradan kaçıyor diye anlatıyorlar yani.
Ha.
Şimdi orada belli ki genel olarak bir düzenek kurulmuş. <laughs> Herkes yani bunu pazarlayalım demiş yani. Kimse kimseyi kandırmasın.
Şimdi Atilla Taş'ın müzik camiasına girişi de çok acayip oldu. Şimdi Ham Çökelek şarkısıyla girdi ama Ham Çökelek'in bizdeki etkisi şuydu. Çok inceydi sesi, orada tiz bir sesi vardı, kadın sesine benziyordu. Şimdi pek çok insan Ham Çökelek'i radyodan dinlediğinde bu bir kadının şarkısı olarak Deyip kodlayıp sonra aha lan bunu adam söylüyormuş yahu meğerse. Aslında bu şeye benziyor birazcık. Yine aynı yıllardan bir örnek vereceğim. Anastasia'nın zenci sanılıp, siyahi pardon, siyahi bir şarkıcı sanılıp da ya bu kadın bildiğin sarışınmış ya ya dönüşme gibi bir şey.
Lütfen falan. O ama şu an herkesi şaşırtıyor. Yani gerçi ya Atilla Taş'ın şimdi sesi o kadar güçlü değil. Yani o yüzden insanlar belki o yüzden de yani tam müzik sektöründe bir şeyler yaptı. Hatta bayağı da uğraş sarf etmiş. Şimdi biraz böyle üzerine araştırma yapılınca üç senelik doksan sekiz iki bin bir bandında üç dört albüm çıkarmış ve bunların her birine klip yapmış. Yani her birine dörder klip yapmış.
Evet.
Bayağı biz aslında Atilla Taş'a <laughs> maruz kalmışız bu dönemde.
Ha bir noktadan sonra herhalde şey yaptık abi yani. Bünye alıştı galiba. Çünkü Atilla Taş'a çok fazla maruz kalınca Atilla Taş'ın absürtlüğünü artık bir süre sonra anlayamama durumu vardı bizde o dönem.
Ama ben sana şey söyleyeyim mi? Ben çocukken mesela Atilla Taş'a denk geldiğimde yani sesinden ötürü ekrana dönüp bakmıyordum. Yani ekrana denk geliyordum ve pembe zeminde mavi ceket giyen ve hiç durmadan hareket eden, yani bir nükleer reaktör muhtemelen içinde barındıran bir figür görüyordum.
Hı hı.
Ve yani şey çok enteresan, yani aslında yakışıklı bir ve yani daha sonra oyunculuk falan da deniyor.
Tabii tabii. Bayağı yakışıklı.
Belli ki bununla alakalı belli eğitimler almış. Böyle bir görüntüye sahip birinin bu kadar hiperaktif, biraz böyle palyaçoyu andıran bir sahne performansını seçmesi, Serdar Ortaç'la konuştuk. Yani başta prodüktörler.
Zaten Serdar Ortaç konuştuğumuz zaman biz diyorduk ki Serdar Ortaç bizim top noktamız. <laughs> Yani Serdar Ortaç'tan ileri bir adım daha ileriye gidemeyiz. Ama bunu söylerken tabii ki Atilla Taş'ı unutmuş olmak bizim ayıbımız. <laughs> Çünkü Atilla Taş'ı sadece bir müzik ikonu olarak kodlamadık kafamızda.
Evet.
Yani aradan geçen süreç içerisinde dediğim gibi oyuncu olarak kodladık. E son yıllarda Twitter fenomeni olarak kodladık.
Hı hı.
Yarışmalarda karşımıza çıktı. Ba- şu sıralar mesela stand-up yapıyormuş.
Stand-up yapıyormuş şu an.
Yani biz Atilla Taş'ı tek, yani Serdar Ortaç'ı bir şarkıcı olarak kodladık.
Ama ben Serdar Ortaç'ı şundan ötürü derim. Serdar Ortaç'ın da mesela Karabiberim döneminde çizildiği çok daha farklı bir profil var ve portre var.
Orta.
E bu portrede ne var işte? Biraz daha uzak doğulu imajından ötürü daha otantik kıyafetler giydirilme. Daha böyle klipteki kadınlar da sanki bir sevgili değilmiş de oyun arkadaşıymış gibi lanse edilme. Böyle bir ilk tasarıdan sonra Serdar Ortaç'ı bilakis buradan alıyorlar ya da kendi bu rolden çekiliyor ve tamamen daha maskülen bir imaj çiziyor. Atilla Taş ise kendine başta çizilen imajı çok benimsiyor. Benim için açıkçası ilk başta anlayamadığım ölçüde benimsiyor ve anladığım kadarıyla biz de seviyoruz bu imajı. Yani şaşırıyoruz ama...
Bir de galiba ta- Serdar Ortaç'taki gibi bu imaj üzerinde taşımaktan ziyade Atilla Taş'ın karakteri de olabilir. Yani birazcık daha Eğlenceli bir karaktere sahip olabilir ki şöyle de bir ilginçlik vardır Atilla Taş hakkında. Bir tarafıyla tarihsiz, hüzünlü bir tarafı da var ama
Ben bugün konuşayım, bugün her şeyi dökeceğim. I'm cleaning my closet.
yani doksanlı yıllarda bazı televizyon programları Atilla Taş'ın özel hayatıyla işte B B G'den biriyle çıkıyor. İşte yok annesiyle babasıyla şunları yaşamış diye çok fazla deşiyordu.
Evet.
Ee, işte Atilla Taş belli başlı programlara çıkıyordu ama şimdi mesela bir programda hani annesiyle telefonda konuştuğu bir sahne var işte. Anne bütün her şeyi anlat. Anne şu an I cleaning out my closet diye bağırdığı bir kısım var. Şimdi burada hani gülmek mi gerekiyor gerçekten? Yani bunun ne kadarı gerçek? Bu ne kadar katartik bir davranış? Bunun şokunu yaşıyorduk bir taraftan da.
Ya gerçek o- yani aslında bir dolu dezenformasyon var.
Hı hı.
Net olarak bilinen şey aslında çok erken yaşta annesiyle babasının çalışmak için gittiği yurt dışına anneannesiyle birlikte kaldı.
Evli.
Belki babaannesiyle de olur ve gene erken yaşta baba oldu. Evlenip baba oldu.
on altı yaşında.
Yani evet ve şey hatta haberleri vardı. otuz dokuz yaşında dede olacak galiba falan diye haberler yansıtılıyordu.
Oldu mu peki?
Bilmiyorum.
Ha.
Herhalde seneye dede olma ihtimalim
Atilla dede mi oluyorsun ya?
Oh.
Bildiğin dedeler ya. Yok mu dedeler?
çok yüksek ya.
Da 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 böyle alttan.
Ama ben kızıma söyledim. Bak ben dedim eğer bana dede derse bozuşuruz.
Çok.
Belki de bize gösterildiği kadar evet yani neşe içinde bir hayattan gelmiyordu.
Evet.
Bilmiyoruz yani bunu. Esas amacımız olan kliplerine dönelim. İlk olarak evet.
Nihayet.
<laughs>
Balık, balık yumruklamaktan bahsettim değil mi? Evet, tamam.
Bahsetmemiştim, bahsetmiş oldum.
Gördünüz, gördünüz sevgili seyirciler. Balığı çalış. Tabii ki balığı önce bayıltmam lazım. Bayıl.
Evet.
Ya çünkü o kadar
Yani bazı absürt hareketleri çok rahat bir şey. Ya bu bizim etrafımızda da vardır, tamam mı? Hani ben bir yerde oturursun ama arkadaş çevrende bir tane böyle saklı seçilmiş vardır ve o bazı absürtlükleri çok rahat yapabilir. <laughs> Şimdi Atilla Taş'ı da biz ekranlarda izlerken bazen e, dehşet içerisinde bir şaşkınlıkla iz- izliyorduk. Çünkü yani nereden baksan şimdi otuzlarında bir adam var. Ne bileyim balık yumrukluyor falan. Yani bir yerden balık tutuyor çıplak elle. Balığı yumruklayarak bayıltıyor falan.
Ama işte televizyon personasına bürünüp daha sonra o persona tutmadığında başka bir şeye geçmeye çalışıp bunu hezimetle sonuçlandıran çok insan var.
Yani
İşte Yılmaz Morgül mesela. Yani ilk başta Zeki Müren benzeri bir imajla başlayıp daha sonra bambaşka şeyler denedi ve her seferinde bu tutmadı, kimyası tutmadı.
evet.
Ha, Atilla Taş çok mu tuttu? Hayır. Ama en azından denediği her şeye şekilde evet.
Belki de kendini ciddiye alma eşiği Yılmaz Morgül'e göre daha altta olduğu için yani işte görüyorsun yani sürekli bir Yunanistan'a iteleme durumu var ya Atilla Taş'ı.
Hı hı. Hı hı.
Evet, Atilla ile beraberiz. Atilla, yaptığın müziğe Yamyam Style'e tepkiler geldi Türkiye'den. Sen yaptığın müziğin kalitesini kabulleniyor musun?
Abi
Ben zaten kaliteli müziğe tepki olarak doğmuşum.
İşte Beyaz'ın bu konu hakkında Atilla Taş'la program yapması var.
Hı hı. İşte yani mesela Atilla Taş'ın yani bu itelemelerden sonra o mizahı kapıp o mizah doğrultusunda tekrardan e, yoluna devam etme süreci var.
Yani
Bilmiyorum, bence bu sebepten ötürü şu an çok sesini duymuyoruz ama duyduğumuz zamanlarda çağa ayak uydurmayı ilke edinmiş biri belli ki ve çağın mizahını da yakalamaya çalışmış biri. Hala kliplere giremedik burada.
evet, gelelim artık kliplere.
Yani öncelikle ilk olarak Ham Çökelek'le başlıyor. Kırmızılım albümünün işte doksan sekiz yılındaki klibiyle başlıyor.
Hı hı.
Klip hakkında yani işte biz mesela genelde böyle hikaye anlatan klipleri konuşmaya çalıştık ya. Yani şimdiye kadar.
Burada artık grafik öğelerden gideceğiz.
Evet, burada yani görsel olarak az önce dedim ya, beni en çocukken aklıma kazınmış pembe ekranda mavi ceketli bir adamın hiç durmadan dans etmesi.
Yani görsel olarak
Ufak bir çocuk var. Arada böyle dans eden yöresel kıyafetli teyzeler, abiler var. Yani bu klibin aslında neden tutmuş olabileceğini biliyorum. Ama geri dönüp seyrettiğimde evet anlamlı gelmiyor.
bir anlamlı gelmiyor tutmadığı için.
Daha sonraki klibinde mesela bir şey, bir şey söyleyeceksen söyle.
He, renkler üzerinden gideceğim ben zaten. Nedense albümün adı Kırmızılım ama albümde sürekli olarak bir pembe rengi gördüğümüz. Albümün içerisinde de Pembelim diye bir şarkı var bu arada. Cart renklerle <laughs> Jean-Pierre Jeunet filmi gibi yani aşırı derecede birbirine kontrast oluşturacak renklerden giden bir şeyi var. Yani atıyorum Ham Çökelek'te pembe, açık yeşil ve hah tam ya Joel Schumacher filmlerinden bahsediyorduk, Batman'inden bahsediyorduk. Aslında o renklere sahip, o renk paletine sahip.
Yani muhtemelen zaten doksan sekiz yılındaysa doksan yedide Batman ve Robin tarzı şeylerden, yani böyle renk patlatmalı filmlerden etkilenmiş bunun.
Evet.
Yönetmeni kimdi bakmadım ama. Heh.
Fazla fazla cart renkleri var falan filan.
Bu klibin belki de en önemli özelliklerinden biri Atilla Taş'ı hep böyle bir çocukla görmemiş, görmemiz.
Evet.
Yani pek çok klibinde aslında her ne kadar ileride böyle bir arzu nesnesi kadın karakter koyacak olsalar da Atilla Taş'ın belki bu aşırı hiperaktif tarzını hep böyle ufak bir çocukla, bir oyun arkadaşlığıyla bağdaştırıyorlar.
Bir tane
Mesela
sırdaş, küçük sırdaş yani.
evet.
Ve çocuk her zaman Atilla Taş'tan daha ağır başlı oluyor.
Ne?
<laughs> Burada öyle bir şeylik var yani.
Aynen aynen çünkü Atilla Taş'ın yani adam çünkü Duracell ayısı gibi bir yani <laughs> persona çiziyor.
<laughs>
Mesela Zennube bir sonraki klibe geldiğimizde hikaye direkt bir kadının yataktan kalkmasıyla başlıyor. Yani şey bekliyoruz.
Oyun arkadaşı olan çocuğumuz yine var burada.
Hı hı. Ama ilk evet evet ilk başta şey bekliyoruz.
Aynı çocuk var bu arada sürekli bütün kliplerde.
Yani o ilk sah- sahnede bu sefer kadınlı bir şey göreceğiz ve işte yatak, kırmızı nevresimler, daha belki böyle seksapalitesi yüksek bir şey mi çıkacak? O bir saniye bize onu verir, direkt çocuğu verir. Hayır, siz öyle bir şey beklemeyin dercesine.
Yani. Bu arada dans edilen mekan da bir saray ama neresi emin değilim böyle. Topkapı diyesim geliyor ama değil.
Ya bu klibin açıkçası benim ilgimi çeken kısmı bir noktada Atilla Taş'ın telekinetik özellikler kazanması ve etraftaki şeyleri patlatması.
Evet. Camları kırıyor özellikle.
Evet. Bu arada
Zennube bu arada bir dansöz için yazılmış bir şarkı. Yani efsanevi bir dansöz olan Zennube için yazılmış özel bir şarkıdır.
Çünkü yani aslında ortada bir hikaye de var. Bak e, mesela Atilla Taş hareketler yaptıkça o telekinetik özellik çıkıyor. Bence bardak sahnesi de ya Jurassic Park'tır ya Tarkovski'dir. Baştan <laughs> söyleyeyim de çünkü ileride başka sinematik göndermelere denk...
Kubrick'tir falan diye.
<laughs> Bak kadın düştü, çocuğa dönüştü.
Bir yerlerden çıkar ama evet, haklısın.
Yani çocukla kadın arasında hep bir gidiş geliş var.
Bu bir Jennifer Lopez'i andırıyor şu geriye atma
Ha yok, çocukla kadın aynı evrende.
evrende.
İkisi de var.
Yani kadın sanki şey, çocuk sanki şey gibi burada. Atilla Taş'ın gizli casusu.
Acaba ne hikaye dönüyor yani?
Ya çok büyük de bir hikaye değil. Bu sadece bir performans klibi aslında. Net bir hikayeden bahsedebilmek biraz zor. Atilla Taş'ın performansını.
Ama kadının yataktan kalkıp giyinip bir de sinirli bir şekilde sanki bunları
Evet, sonuçta rahatsız ediliyor abi. Telekinetik güçlerle kendisini taciz eden bir adam var.
tam da senin te- telekinetik güçlerle biri rahatsız etse ilk tepkin <laughs> yani eşofmanını çık.
<laughs> Evet. Yataktan kalk, çorabımı giymem. Yani yani hani yavaş yavaş çorabı giyip hazırlanmam ama öbür türlü de klibi dolduramayız arkadaş.
<laughs> Hayır yani
İkinci dakikada bitecek klip öbür türlü.
ya tamam da evde bardağına düşü bir şey düşürmüş. Nereden biliyorsun kimin düşürdüğünü? Bu kadın bir şey biliyor yani.
Adamın telekinetik güçlere sahip olduğunu biliyor olabilir yani.
Ha çocuk
Sen çok fazla akademik okudun bence bunu.
dur kadın
He, demek ki bunu yapan sendin. Cilik var orada.
ay hiç yan yana gelecekler mi? Onu merak ediyorum ben şu an.
Sonunda geliyordu galiba. Omzunu mu tutuyordu? Ne yapıyordu? Bir dönem çok maruz kaldım ben bu klibe de o yüzden.
Dur şu son kapanışı görmek. Evet.
Demek bardağı kıran sen.
Ne var?
Ha. Yeşim Salkım mı bu? Değil değil mi?
Hayır değil ama çok benziyor.
Çok benziyor ya.
Hiçbir şekilde anlamadım klibi.
Hiçbir şekilde bir şey anlatmıyor çünkü. <laughs> Ama yani sonuçta bir performans klibi.
Ama nedense insan...
Yani sen burada çok fazla akademik okuma aradın, alt metin aradın ama
Ya hayır, ben hala bunun bir hikayesi olduğunu ve bizim bunu anlayacak kadar zeki olmadığımızı düşünüyorum.
zeki ol. Belki bir yirmi yıl sonra David Fincher'ın Alien üçü gibi.
Ya açıkçası bu klip mesela ön planda olmayan bir klip, şimdi bahsetmek istediğim.
Hı hı.
Ee, ama benim favorim. Çünkü şey, ben hem bu şarkıyı çok severim, Neler Oluyor Hayatta, hem de bu klibi gördüğümde çok şaşırmıştım. Hatta çocuk aklımda gerçekten şey görsellerinden mi kullandılar dedim.
Filmin The Kid'in görselliği.
Chaplin görsellerini. Heh, evet, burada mesela Atilla Taş işte neler oluyor hayattayı söylüyor ama klip sırasında kendi dansına ek olarak bir de Charlie Chaplin rolü üstleniyor. Yani işte sinemayla ilk böyle ciddi teması, yani herhangi bir
Zaten işte Cowboy hani Porter'a bir gönderme.
olabilir o da.
<laughs> Ay, ya ararsak her yere gönderme ama ya sine evet sinemanın erken dönemlerine böyle kendince bir güzel bir ne diyelim saygı duruşu dersek hani şey olmaz, e, kimsenin canı The Kid'den.
Hayır ama çok çok aramadığımız kısma gelelim yani çok. Evet, direkt The Kid filmindeki sahneler canlandırılıyor işte.
Ama başarılı canlandırılmış sahneler.
Ee,
Ben burada Atilla Ta- Taş'ın açıkçası performansını da çok beğendim.
hayır, hem performansı iyi hem Set için bir çaba sarf edilmiş, para dökülmüş.
Evet.
Yani o dönem zaten böyle bir setle atmosferik çalışmalar yapmayı seviyorlardı.
Hı hı. Evet.
Mesela Nezih Ünen'in klipleri vardır. Abdullah Uzun zaten.
Gerçi o kadar setli değil ama yani bu en azından şey ritmik kurguya önem verilen dönemler diye düşünüyorum.
Hı hı. Mesela burada aslında bence yani kurgu o kadar başarılı değil diğerlerine kıyasla ama görsellik olarak evet.
Hı hı. Hikaye anlatımı, görsellik ve hikaye anlatımı olarak yani biz Zennube'ye göre bir içerik olarak dolu ama ne yazık ki Zennube kadar ses getirmiş bir klip değil. Yani benim de radarımda.
Bir de yani gerçekten Atilla Taş e, iyi bir Chaplin taklidi yapıyor. Yani muhtemelen adamın trajedisi Chaplin'den seksen sene sonra bunu yapıyor olması.
Evet.
Ama ben bu klibin en azından bir böyle hatırlanması gerektiğini düşünüyorum.
Ama Kadı, Kadıköylü Çap, <laughs> Chaplin'e göre bu yeteneksizliğinize katılan, yani ona rağmen bir şeyi var. E, ne derler, gideri var ve bence gelelim artık efsanevi Kırmızılım klibine.
Evet. Senin, evet yani bu klibin
Yani kırmızılım olduğu halde pembe parlak ceketle İsmail abi ceketi mi oluyor? Ne ceketi oluyor abi?
<laughs> sen G T A şey ceketi diyordun ona.
Bunun bir G T A pezevengi ceketi ama bu, bu, bu bir level üstü.
Yani mesela bu klibi ben şeyde hatırlıyorum. O sıra Okan Bayülgen'in Zaga programı vardı.
Aynen. Zaga'da zaten bunu irdelemişti Okan Bayülgen oturup.
Evet ama işte zaten Atilla Taş da gelmişti. Ben klibin varlığını Zaga'daki şeye kadar görmedim ki. O sıra böyle deli bir Kral T V hastasıydım ben. Hep böyle kliplerin peş...
Ha. Sen bayağı es geçmişsin ama çünkü çok Zaga'ya kadar çok gösteriliyordu bu.
Bilmiyorum yani. Belki de kendimi o an için hazırlamaya çalıştım.
Yani ben açıkçası bunun ilk gösterimini falan görmüştüm. Yine o Mustafa Sandal'daki gibi.
Mesela şeyi çözemedik. Sen az önce baktın bu uzay gemisinin bir yerden mi alındığını yoksa klip için mi yapıldığını, ama ben hala bir yerden alındığını düşünüyorum.
Ya çünkü uzay gemisi Star Destroyer'a benziyor ama hat olarak Star Destroyer değil. Ee, o zaman zaten Okan Bayülgen de dalga geçerken Matrix filmini izlemiş miydiniz gibi böyle bir. Çünkü Atilla Taş'ın şu özellikle başlangıçtaki imajı hani Alien'daki o uyku hali gibi ama imaj böyle bir Matrix imajı var.
Evet evet, başlangıçtaki imajı öyle.
Aslında o dönemin hani o döneme damga vurmuş popüler bilim kurgu filmlerine dair her şey var.
Evet evet zaten şey, bu arada tekrardan bir çocuk var.
E, aynı çocuk zaten.
Çocuk uyandı.
Aynı çocuk. Çocuk galiba değişmiyor hiç.
Mesela Atilla Taş'ın buradaki imajı da biraz daha böyle, biraz Ricky Martin'i andırıyor aslında tarzı.
Biraz andırıyor evet.
Ama daha çok ben saç renginden falan dolayı Bruce Willis'in beşinci Element'teki imajıyla biraz ondan örnek alındığını düşünüyorum.
Beşinci. O zaman evet, şurada şöyle akrabalık bağları var. O dönemde yine Mustafa Sandal'ı da aşırı platin, beyaza çalan platin saçlarıyla Çakal'daki, Bruce Willis'in Çakal'daki haline benzetmiştik.
Evet evet.
Yani genel olarak galiba bizim pop yıldızlarında o dönemde bir Bruce Willis imajına öykünme gibi bir durum var sanırım.
Aynen. Ya klibin kendisinin açıkçası bu ilk bir dakikada yarattığı şok etkisinden sonra sunduğu çok bir şey yok. Ben seyrettiğimde
Yine performans klibi. Zaten Atilla Taş galiba bir hikaye bir performans, bir hikaye bir performans Şeklinde gidiyor ama kullanılan teknik açısından gitti. Hani her ne kadar çok bize ait, çok bizden bir şey olmasa da birazcık daha dikkate değer olduğunu düşünüyorum. Çünkü o dönem bu tarzda bilim kurgu konseptine yakın çekim yapan bir Tarkan var. O dönem bizde genel olarak bir bilim kurguya öykünme var imaj olarak ama ilk defa bilim kurguyu tam böyle görsellik olarak herhalde yansıtan bir Atilla Taş oturup da buna cesaret etti. Çünkü şu açıdan cesaret etmek zor. Bu bir parodi malzemesi ya bizim için her zaman. O zaman daha Cem Yılmaz'ın Gora'sı falan da yok piyasada.
Ki o da parodi bilim kurgu aslında.
Ha, yani e, o parodi bilim kurgu üzerine düşünülmüş ama bizde hani bir Star Destroyer geçirmek, bir Neo gözlüğü takmak falan o zaman bile bir komedi unsuruydu.
Parodi ne? Evet. Hı hı.
Yani ne, ne, ne haber lan? Çünkü ben severdim. Neo gözlüğü takmayı hala da takarım. <laughs> Ve hala da biliyorsun trench coat'la gittiğinde vay Neo ne haber lan? Hani bu bir dalga geçme şeyi ama bugünkü kafayla baktığımızda şimdi işte bizim çocuklar bakıyorsun post apokaliptik çok güzel rap klipleri falan da dönüyor piyasada. Bayağı bütçeli bütçeli. Şimdi bugün kafasıyla değerlendirince aslında Atilla Taş'ın yapmaya çalıştığı o entertainment hamlesinin birazcık fütüristik, ileriyi gören bir çalışma olduğunu söylemek çok da yanlış olmaz yani.
Yok, hak veriyorum ben sana. Açıkçası son olarak da az önce keşfettiğim, hiç seyretmediğim klibi söylüyorum. Pembeli.
Evet, yani senin keşfet, geç keşfetmen sıkıntı olmuş buna.
Mesela. Ama ben Pembeli'yi seyretmeye başladığım an zaten şey dedim yani. Burada Billy Wilder'ın, pardon Gene Wilder'ın Woman in Red filmine <laughs> gönderme yapılmış. Bunu daha sonra da ekleyebilirsin. Şimdi Pembeli de genç pembe kıyafetli bir kadının o kapalı otoparkta <laughs> tur attığını, etrafa baktığını görüyoruz. O sırada Atilla Taş köşede e, onu seyrediyor. Daha sonra da kadın klibin orta kısımlarında otoparktaki havalandırmada işte Marilyn Monroe duruşunu gerçekleştiriyor. Ben bunu görünce şaşırdım çünkü bu hem Şener Şen'in bin dokuz yüz seksenlerin sonundaki Ben Aşık Oldum filmine hem de yani eserin orijinali olan Gene Wilder'ın Woman in Red filmine gönderme.
Evet.
Yani bunu seyretmişler ve <laughs> oradaki kırmızılı kadın konseptini pembeli kadına dönüştürelim demişler ve evet, zaten muhtemelen zaten öyle gelişti yani, evet kırmızıyı orada kullandık, o zaman bunu burada kullanalım demişler.
Çünkü zaten Kırmızılım diye bir şarkıda ben harcadım diyordur şeylerimi, e, jokerlerimi.
Bunu keşfetmek benim için keyifli oldu. Ha, bir tane benim çok ilgimi çekmeyen ama başka denemeleri de var. Mesela Mısır'a gidip orada klip çekme durumu olmuş.
Japon'a aşık oldum muydu ya, o neydi?
Ha, o biz Japon'a aşık oldum diye şarkısı var. Yani deniyor. Yani belli komik o, o dönemin tutması muhtemel gaglerini deniyor ama
Evet. Bu mizah çizgisini her zaman anlayamıyoruz. İşte bazen ortak kanala girip oha diye güldüğümüz oluyor ama her zaman anlayamıyoruz. Bazen bence o ileri gidiyor.
Neden müzik?
Neden müzik?
Of.
Kötü bir bence soru bu.
Sırf kötülüğümden. Bu milleti Allah beni eziyet için yarattı.
Açık bir şekilde söylemek gerekirse hani eğlence sektörü içerisinde beni Atilla Taş kadar güldüren galiba çok az insan var ya. Atilla Taş kadar güldüreni yok da. Yani mesleği komedyenlik olanlardan bahsetmiyorum tabii ki. Yani amacı güldürmek olanlar. Ama yani Atilla Taş komedyen olmayıp da beni güldürebilen birkaç isimden biri. Şey açıdan güldürebilen, bu şey anlamında söylemiyorum.
Ben hı hı.
Gülünç anlamında söylemiyorum. Gerçekten güldürebilen, keyif alarak güldürebilenden bahsediyorum.
Ben açıkçası personasıyla bu kadar barışık bir sahne insanına, ki bu kadar aslında yıpratıcı bir hayat, yani pop müzik dünyası. E, deniyorsun, yanılıyorsun, yani televizyon ekranında bir poza giriyorsun, bazen gerçekten aptalı oynaman isteniyor ama aptal derken yani dejenere bir karakteri oynaman isteniyor.
Evet.
Mesela öyle bir dejenerasyona düşmüyor ve yani kendini biraz daha böyle nitelikli komik tutmaya çalışıyor. Yani çok muhteşem esprilerin insanı değil ama çağımızın en kötü örneği sayılan Recep İvedik gibi bir şeye de dönüştürmüyor.
Hı hı.
Yani tuvalet mizahına girmiyor.
Tabii, tabii. Evet, evet.
Ki buna girse açacağı kapılar çok daha fazla belki kendini. Ama kendine ilk başta çizilen personayı ufak tefek adımlarla geliştirmeyi seçiyor. Bundan ötürü takdir ediyorum. Ama açıkçası mizahının da bir limiti var ki çabalamış başka alanlarda da sin- sinemayı bilmiyorum ama televizyonda pek çok dizide oynamayı denemiş. Şu an stand-up yapıyor. Buralarda kimyası pek tutmuyor. Belki de belli kısıtlı bir çevrede nostaljiden beslenerek sürecini devam edecek ama kitap bile yazmış. Yani adam bir yandan da bendini açma derdinde. Belki ileride çok hiç beklemediğimiz olgun, nasıl bir olgunluk olur bilmiyorum ama bir eserde şey olacak. <laughs> Yani etkileneceğiz belki de ondan.
Bakalım bunu zaman gösterecek.
Tek kelime söyleyeceğim. Fazla bir şey konuşmayacağım. Bence bu yarışma baştan aşağı bir saçmalık.
Atilla Taş'ın Kırmızılım klibi kisvesi altında genel olarak bir Atilla Taş belgeseli sunduğumuz programımızın da nihayet sonuna geldik arkadaşlar.
Aynen, ben el sallayıp kapatıyorum.
Ya bana tatlı su muhalifi diyenler oldu. Ulan daha ben ne yapayım? Kendimi mi astırayım? Nasıl tatlı su muha- muhalifiyim ki ben gidiyorum hapis yatıyorum? Gazeteci değil. Tamam gazeteci değilim işte, bak sen gazetecilik yapsaydın ben hapis yatmak zorunda kalmazdım belki de.